Ben bende buldum çün hakkı. Şekki güman nemdir benim. Ben dost yüzün görmez isem bu gözlerim nemdir benim. Gelsin münacat eyleyen, bin bir kelamı söyleyen, taşa ibadet eyleyen, görsün o dost nemdir benim. Ol dost bana ümmi demiş, hem adım ümmi komuş. Dilim şeker, gövdem kamış. Bu söyleyen nemdir benim. Yunus benem, ümmi benem. Dokuz atam, dörttür anam. Aşk oduna düşüp yanan, suk-ı bazar nemdir benim. Ve kıymetli misafirlerimiz, bugün size değişik bir merhaba demek istedik. Çünkü gerçekten son derece otantik bir binada pek çok tevafukların bir arada olduğu bir akşamı yaşıyoruz. Bizim için önemli bir gece. Zira bundan on bir yılı mukaddem, biraz önce ses kaydını dinlediğimiz ünlü hafız, Mevlidhan, Mersihan, bestekar, Kari, Üstad Kani Karaca'nın Alem-i Cemale teşrifinin bugün on birinci yıl dönümü. Bizim projemizi takip edenler bilirler. Biz Yunus Emre'nin Türk tasavvuf musikisindeki yerine dair bir projeyle bir grup arkadaş yola çıktık. Bu yıl projemiz on birinci yılında. Bu kültür sanat sezonunun son Sırrı Yunus konseri. Kıymetli Eyüp Belediyesi çalışanları bizim için özel bir organizasyonla son konseri burada tertip ettiler. Kendilerine müteşekkiriz. Biz de bu akşama belki bu Mevlevihaneye yetişemedi ama biliyorsunuz bu Mevlevihane yapılalı çok olmadı, yeniden inşa edileli. Buraları boş araziydi. Bu Mevlevihaneye yetişemedi ama hocası ve hocaları bu Mevlevihaneye yetiştiler. Kani Karaca'nın bir ses kaydıyla size merhaba demek istedik. Sözü uzattığım için af buyurun. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum efendim. Ee, bu akşam sözü fazla uzatmayacağım. Sırrı Yunus konserinin sezon, kültür sanat sezonundaki son konserindeyiz. Bizim için heyecanlı dediğimin sebebi şu.
Ramazan'a ulaşmadan inşallah daha evvel de müjdesini verdiğimiz üzere bu projenin albümü, artık bir albüm oldu bu proje. Müzik marketlerde yerini alacak, dinleyicilerle buluşacak. Albümü bitirdik. Bugün de size bu albümün repertuarını arz edeceğiz. Umarım, umarım beğenirsiniz. Ee, teşriflerinizden dolayı tekrar, tekrar ve tekrar mütekerriren teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah güzel bir tatil döneminden sonra kültür sanat sezonunda yine Ramazan var tabi arada, bizim için önemli bir dönem. Ee, İnşallah yeni kültür sanat sezonunda sizlerle buluşmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Ben yüksek alkışlarınızla Âyân Mûsikî Topluluğu'nun değerli üyelerini sahneye davet ediyorum efendim. Eyvallah.
Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Ah nice bir uyursun uyanmaz mısın? Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Çarışır dellallar, inanmaz mısın? Çarışır dellallar, inanmaz mısın? Göçtü kervan, Kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Yunus sen bu dünyaya niye geldin? Gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin. Allah Allah, gece gündüz Hakk'ı zikretsin dilin. Evliyaya uğramaz ise yolun, evliyaya uğramaz ise yolun. Göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Allah Allah, göçtü kervan, kaldık dağlar başında. Aşk bezirganı, sermaye canı, aşk bezirganı, sermaye Canı Bahadır gönlüm cana kıyanı, Bahadır gönlüm cana kıyanı. Zehi Bahadır can terkin urur, Zehi Bahadır can terkin urur. Kılıç mı keser himmet giyeni, kılıç mı keser himmet giyeni. Mansur'u gör ki enel hak dedi, Mansur'u gör ki enel hak dedi. Berdar ettiler işi dinanı, berdar ettiler işi dinanı. Zinhar ey Yunus gördüm deme sen, zinhar ey Yunus gördüm deme sen. Oba yakarlar gördüm diyeni, oba yakarlar gördüm diyeni. Hay hay. Gelin mi gidelim efendim Allah yoluna, gelin mi gidelim efendim Allah yoluna, feryat edelim efendim Allah yoluna, feryat edelim Efendim Allah yoluna. Bir yılı bir gün efendim gelecek o gün. Bir yılı bir gün efendim gelecek o gün. Süre gel yüzün efendim Allah yoluna. Süre gel yüzün efendim Allah yoluna. Derdine düşme efendim, yolundan şaşma. Derdine düşme efendim, yolundan şaşma. Hiç şerik koşma efendim Allah yoluna. Hiç şerik koşma efendim Allah yoluna. Yunus'un sözü efendim kül olmuş özü. Yunus'un sözü efendim kül olmuş özü. Kan ağlar gözü efendim Allah yoluna. Kan ağlar gözü efendim Allah yoluna. Ey aşıkan, ey aşıkan illallahu. Ey aşıkan, ey aşıkan illallahu. Aşk mezhebi dindir bana illallahu. Aşk mezhebi dindir bana illallahu.
Gördü gözüm dost yüzünü illallah. Gördü gözüm dost yüzünü illallah. Yas kabulündür bana illallah. Yas kabulündür bana illallah. Yunus seni din edindi illallah. Derviş seni din edindi illallah. Din nedir, iman edindi illallah. Din nedir, iman edindi illallah. Aşıka bugün yarın ne illallah. Aşıka bugün yarın ne illallah. İşi bulur önden sonra illallah. İşi bulur önden sonra illallah.
Alma tenden canımı, aman Allah'ım, aman görmeden canımı, aman Allah'ım, aman. Bir kez yüzün göreyim, o yine yüz süreyim. Anda canım vereyim, Aman Allah'ım, aman. Aşıkı Muhammed'e o Resulü hecede koyma beni hasrete, aman Allah'ım, aman. Yunus canın şükrane kurban etsin canane. Atma daim hicrane, aman Allah'ım, aman.